Videodan selamlar. Bugün sizlerle iPhone cihazlarınızda alarmınızın sesini nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle cihazımızdan alarmlar kısmına giriş yapıyoruz. Ve burada gördüğünüz olduğunuz gibi alarmlarımız var. Sağ üst taraftan yeni bir alarm oluşturmamız gerekiyor. Hemen oradan artıya tıklıyorum. Burada hemen 2 dakika sonra bir tane alarm kuruyorum. Burada gördüğünüz gibi etiket alarm kısmının altında ses var ve açılış yazıyor. Hemen tıkladığımda bakın burada açılış şeklinde işaretlenmiş şekilde geliyor. Hemen bakalım, bu şekilde bir zil sesiymiş. Tekrardan giriyorum ve buradan aşağı doğru kaydırdığımda istediğim zil sesini seçebiliyorum. Buradan klasiğe tıkladığım zaman burada daha fazla seçeneğim de beni karşılıyor. Tabii ki siz isteyebilirsiniz, bir müzik eklemek istiyorsanız, bir müziğin bir kısmını da eklemek istiyorsanız buradan bir parça seç kısmından Apple Music'teki müziğinizin belli bir kısmını alarm sesi olarak ayarlayabilirsiniz. Hemen bakalım. Şu şekilde alarm seslerimiz. Normal klasik olan sizde gelen budur ama bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Klasiklere girdiğimizde burada da bir sürü alarmı görebiliyoruz. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi alarmımızı kurduğumuzda artık bu alarmımız bu sesle bizi uyandıracak. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.